Adına burada arıtılan su depolara gönderiyoruz. Yaklaşık 50 bin metreküplük bir depomuz var.
Daha sonra bunu bakanlığın web sitesinden kendi portallarına yüklerler. Bu direkt bakan Bey'in önüne düşen bir sistemdir. En ufak bir sıkıntı da bize uyarı gelir. Yani önce kendine uyarı gelir. Halk sağlığı bunun uyarı şeklinde bize gönderir.
Şu anda bulunduğumuz alan ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'ne bağlı Şanlıurfa içme suyunu temin eden arıtma tesisimiz. Bu arıtma tesisimiz günlük 600 bin metreküp suyu arıtabiliyor. Urfa merkezine biz günlük 300 ile 350 bin metreküp suyu arıtıp vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. 16 tane depomuz var, 8 tane terfi istasyonumuz var. Kademeli olarak buradan arıtmış olduğumuz suyu Urfa'nın bütün her noktasına arıtılmış su olarak gönderiyoruz. Biraz önce tesisimizi gezdiniz. İlk barajdan aldığımız, göl sahasında aldığımız suyu en son içilebilir bir hale geldiğini beraber hepimiz gördük, inceledik. Bir sorun yok. Koku problemi de yok. Geçmişte oldu. Nasıl oldu? Bu koku problemi vardı. Koku problemini biz aktif karbon sistemimizi devreye koyaraktan bize bunu minimize ettik. Yani şu anda yok denecek kadar bir koku var. Vatandaşlarımız 7'den 70, teyzelerimiz, bebeklerimiz, kızlarımız, amcalarımız bu suyu rahatlıkla, gönül rahatlıkla içebilirler. Şanlıurfa'nın suyu çok güzel. Şu anda arıtılmış diğer şaşal dediğimiz efendim paketlenmiş sulardan da daha iyi bir sudur diyebiliriz. Normalde gördünüz. <coughs> Şu anda biz arıttığımız suyu depolardan gösterdik. 50 bin metre, 50 bin metreküplük bir depomuz var yaklaşık. Oradan pompalarla 16 depomuz ve 8 terfi istasyonumuza gönderiyoruz. Belki o bölgelerde bir lokal bir arıza olmuş olabilir.
Musluk yani şebeke suyu musluğa karışmış olabilir. Ona bir şey demiyorum ama arkadaş vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Herhangi bir şey problemi yok. Yani kirlilik problemi yok. Lokal olarak olabilir. Ona bir şey diyemiyorum. O da arızadan kaynaklı olabilir. Bakım onarım. Sabotaj yok kesinlikle. Bunu kesinlikle yani sosyal medyada da var. İşte ya işte yönetim değişti. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. İnanmıyoruz biz. Şimdi biliyorsunuz biz suyu nereden alıyoruz? Su kaynağımız Atatürk Barajı. Atatürk Barajı fiziksel olarak Van Gölü'nden sonra Türkiye'nin ikinci büyük yapay gölü. Ve bütün her tarafta sular, dereler ve derelerle beslenen bir gölümüz. Bir diğer konu, bu yıl Güneydoğu bölgesi yağış alan bir bölge. Yani bizim Atatürk Barajı'ndaki göl sahamız 3-3,5 metre seviyesinde bir yükseliş oldu. Bu suyun daha önce su görmemiş olan toprak, talaş, bitkiler bunlar suyla sirayet edince kokularını da suya vermiş oldular ve bu su kokusu ondan kaynaklandı. Ama şu anda biz aktif karbon sistemini devreye koyaraktan bu kokuyu da minimize etmiş olduk. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yine tekrar ediyorum. İçilebilir bir su.
Peki efendim, özellikle yine vatandaşların dile getirdiği su fiyatlarının yüksekliği var.
Evet.
Hatta son zamanlarda işte su faturaları, elektrik faturaları geçmiş durumda. Bunu birçok sosyal medya platformlarında insanlar, vatandaşlar dile getirdi.
Evet.
Suda bir indirim söz konusu olacak mı yoksa fiyatlar yine bu şekilde devam edecek mi?
Şöyle, şu anda 30 büyük şehir içinde su fiyatımız 22. sırada ucuzluk yönünde. Malum olduğu üzere Sayın Başkanımızın da talimatı ileriki günlerde bunu düşünüyoruz. Yani su fiyatında bir indirime şey yapacağız. Bizim bütçemiz doğrultusunda yapacağız ama önümüzdeki aylarda bunu düşünüyoruz. Kesinlikle yoktu. Laboratuvar arkadaşımız, şube müdürümüz açıkladı zaten. Her gün zaten sularımız test ediliyor. Yani orada herhangi bir şey olursa zaten ne biz ne de Sağlık Bakanlığı buna izin vermez. Koku olabilir ama koku şey olarak yani sağlığa zararı yok. Ama koku olarak damak tadı olarak rahatsızlık damağa veriyor.